Merhaba korku severler, ben Fir Pas Kan ve bugünkü yani ilk videomda Slender The Eight Pages oynayacağım. Oynayacağım. Hadi bakalım. Ee, wow. Ya korku oyunlarına daha yeni yeni alışmaya başladım. Oynamak istiyorum. Siktir. Olan Slenderman mıydı? Slenderman yalnız. O hatayı düzeltiyorum. Şurada şimdi ben oyunu biliyorum, araştırdım. Şu elemanın da nasıl bir şey olduğunu gördüm. İğrenç. İğrenç. Yani şey mankeni gibiydi ya. Vitrin mankeni gibiydi. Hani o vitrinlerde asılan türden var ya. Garipti. Ya şimdi baya ben bir tırstım ya. Allah, arkadan bir de şey sesini de veriyor. Yürüme sesi miydi? Evet. Onu da verince zaten bu kız ne zaman Slenderman çıksa yoruluyormuş herhalde. Yavaşlıyormuş diyebiliyorum. İnşallah yanlış biliyorumdur çünkü asıl koşmam gereken zaman o zaman. Şurada bir kağıt mı var? Yok, yanlış görmüşüm. Bence böyle bir ağaçta kesin olmalı abi. Follows. Asiktir. Arkana bakma demişlerdi. Cidden arkana bakma dediler ama dur bakalım. Yo, bakma bakma. Abi arkamdan biri yürüyor gibi. Hoppala. Lan. Abi kurtarın lan beni. Yok, şu an kapatasım var şu an oyunu. Allah. <laughs> Abi. Slenderman. Gelmeyeceksin değil mi? Hadi biraz konuşalım da en azından. Korkumuz gitsin. Tamam, e ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi misiniz? Ne? Aha. Evet, buldum. Bir araç buldum. Ne? <gasps> Allahu Akbar. Orada Slenderman'i gördünüz değil mi?
Slenderman hala orada mısın? Ya dursana bir ibne. Neyse dur, küfür etmeyeceğim. Canım kardeşim. Slenderman'ım benim. Slenderman'im benim. Hadi. Hadi bir çık oradan, bir kağıt alayım geleyim. Hadi. Sana zahmet olmazsa bir çık. Bir çık da bir kağıt alayım. Heh, dikilmedi. De. Niye şimdi böyle oldu ki? Abi. Burada illa bir kağıt olması lazım abi. Slenderman, Slenderman, Slenderman. Bu bölgeyi koruyorsa bir kağıt var illa ki. Yani olma mı? Dur. Çok saçma. Ha var dedim. Always watch, watch, no eyes. Her zaman izliyor, gözleri yok diyor. Ha, gördüğüm kadarıyla zaten yüzü de yok. Yani yüzünde hiçbir organı yok. Abi o nasıl bir şey ya? Allah, orada gördüm sanki lan. Ya ekran, ekranı şey yapamıyor muyuz? Ya çok yakın geldi ekran bana şu an. Uzaklaştıramıyor muyuz? Abi havada çok sisli. Kenardan kenardan gideyim ben. Allah yolun ortasında direkt uuu, çıkacak böyle. Çok güzel taklit ettim yalnız. Öf. Abi. Hey Slenderman. Slenderman. Hey yo, selam. Selamünaleyküm. Oha lan, orada Slenderman mi gördüm? Hayır, ormanmış tamam. Abi ben de... <laughs> Yo, arkamda bir şey yoktu değil mi? Ben çok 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 iyi. Sadece sadece Slenderman vardı. <laughs> Ne ki canım Slenderman yani, bir koysan uçar şurada. Veledin teki değil mi? Değil mi? Öyle düşünün lütfen. Abi hiç güçlü değil ki Slenderman. Slenderman neymiş? Neymiş aga o? O ne? O ne? Slenderman ne? Değil mi? Çok saçma abi. Slenderman. Slenderman. Aa, şöyle yapabiliyormuş. Ama dur, şöyle yapacağım. Daha fazla korkmak istiyorum ama. Bilmiyorum. Lan hala o bizi takip ediyor mu? Allah, dur dur dur. Ya pek korkulur bir yanı yok aslında ama bir anda çıkınca işte insan tırsıyor.
Sanırım geri dönmem gerekiyor. Çünkü bayağı bir ileri gittim mi? Burada kağıt bile yoktur. Oyunun yapımcısı burayı unutmuştur. Allah'ın unuttuğu yere geldik yani. Ya ben seni göremedim ki, bir dakika, ben Slenderman'i göremedim. Ne alaka? Ya ben bir körüm, anlamadım. Of, oyun çok sıkıcı olmaya başladı. Slenderman gel beni al, gel beni al, gel beni al. Diyeceğim de yok. Şu taraftan gideceğim abi. Hadi ya, sen biz küçük kızı canlandırıyormuşuz herhalde. Benim anladığım kadarıyla. Arkadaşım anlatmıştı. Ya şimdi bu küçük kız aslında enerjisi var. Daha hızlı koşması lazım. Yani öyle değil mi? Öyle değil mi? Ama anlamadım ben de. Evet. Sen de hemen yorul ya. İki koştun. İki shift'e basılı tuttum diye hemen yorul. İstediğin kadar yorul. Abi Slenderman geliyor lan. Ne yorulması? Yorul bakalım. Aa. Ay. <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. <sighs> Hadi ya, sadece lanet bir kağıt. Tamam, yok. Şu büyük ağaç, ağaçta olabilir. <laughs> Ya madem o kadar dibimizdesin, gel bizi al bari. Gel beni al. Lan orada Slenderman mi gördün? Gel beni al, gel beni al. Gel beni al abi, gel beni al. Gel beni al. Öf. Allah, tamam tamam, alma alma, valla valla bak. Şaka yapıyordum. Sen de her şakaya inanıyorsun. Ama çok canım sıkıldı cidden, gel beni al. Gel beni al abi. Ay yüzü var işte. Değişik bir şey o öyle. Ya okey.
Ya evet arkadaşlar, durum böyle. Ya şahsen ben şey yapamadım. Fazla tırsmadım. Bu adamın neyinden tırsıyorsunuz? Slender The Arrivals oyunu var. Bir de onu oynayacağım işte. Bir dahaki haftaya ya da bu hafta bir de Slenderman, Slenderman Jeff, Slenderman Jeff, Jeff the Killer. Aranızda bilmeyen yoktur herhalde. Korku oyunu oynuyorsanız en azından biliyorsunuzdur ya da Creepypasta izliyorsanız. İzliyorsanız değil, okuyorsanız. Her neyse. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim korku severler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Takipte kalın, hoşça kalın.